Where did that small red dot go?
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bakayım. Tamam. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayım yine tekrardan.
Pounce, flounce, and bounce!
Ve size bir maçımı izletmek istiyorum. Arkadaşlar bu maçı izlemelisiniz. Şimdi ben kit aldım az önce. Vallahi çok değişik bir maçtı arkadaşlar. Sonuna da doğru izlemelisiniz. İlk önce kutu aldım. Melody ile takım oldum. Melody ile takım oldum. Melody kabul etti. Şimdi gittim. Melody'yi kestim tabii ki. Taktiği uyguladık. Tamam. Sonra devam ettim yine oradan. Karşıma Edgar mı çıkmıştı ya? Şu an internetim biraz kötü. 5 değil abi. Bir dakika şuraya geçelim. Ben altta Kerem var. O var ya, Kerem'i sonunda öyle iyi aldım ki. Surge'ü alıyorum bu arada. Surge kolaydı. Surge'ü aldım direkt toksik yaparak. Surge'ü aldım. Sonra devam ediyorum oradan. Arkadaşlar aşağıda SCP Brokoli diye birisi var. Onu da alıyorum. O da sonradan fark ediyor. Onu da aldım. Sonra Yiğit Baba bir var aşağıda. Üstte Kerem var. Kerem'e bulaşmıyorum. Hatta Kerem'den çaldı görmemiştim. Bak Emre Bey. Emre Bay. Bak burada şimdi sıkıntılar başlıyor arkadaşlar. Anam internet gitti internet. <laughs> Var ya burada öyle bir Baba Piro oynuyorum ki. Arkadaşlar buralarda Kerem üstüme ulti atacak, tamam mı? Bak ilk Edgar burada beni kovalıyor muydu? Ne yapıyordu? Edgar bana burada vuracaktı herhalde. Kerem oraya girdiğimi gördü zaten. Ultisi de açık, bak Edgar aşağıda. Burada çok iyi bir şey oluyor arkadaşlar. Bak aha. Nasıl ama? Şimdi Kerem'in yanına çok sanıyorum bu arada. Aşırı zor alıyorum. Öldüm diye düşünüyor. Kalkan bastı Kerem. Hop alıyorum arkadaşlar. Nasıldı ama? Ha. Güzel miydi arkadaşlar?
Cat's out of the bag.
Bence gayet güzel. Size bunu izletmek istemiştim. Bye bye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atsanıza bir de. Hadi bay bay.